Batı, nereye geldik?
Yapar.
Upa Lupa. Aa! Kornası.
Bir tane hop. Kendileyeceğim.
Aa, çok az vaktimiz kaldı Batı. Kazanacak mısın?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Kazanmak için her şeyi deniyor şu anda Aslan Batı. <laughs> Aa, gol attı. Bir daha, bir daha. <laughs>
Batı! <laughs>
Ah, geliyor Batı, Batı. Aferin. Aa, çok hızlı. Bravo sana. Bravo sana. Abi geliyor Batı. Abi. Batı. Nereye geldik?
Yapar.
Upa Lupa. Vay, ne kadar güzel oynuyorsun Batı. <laughs>
Vuruyor onu.
Evet.
Onu vuruyor.
Bravo Batı sana. Çok güzel araba kullanıyorsun. <laughs>
Evet oğlum.
Bravo.
Çok.
Uçtun.
Dikkat.
Çok büyük uçtun Batı. <laughs> Bak aşağıda bilet kazandın.
Gel. Bak aşağıdan bilet verdi sana. Bak alta bak.
Tebrik ediyorum oğlum. Aferin sana.
Baya baya kullanıyor yani.
Ay ay ay.
<laughs> Ah be. Aferin. Ah, ah be. Olsun anneciğim. Sen de atabilirsin. Sen daha ilk defa oynuyorsun bu oyunu. Çok normal. Ah be. Ya Taner gol atma şuna. Bravo. Gol attı benim oğlum. Aferin. Vur anneciğim. Aferin.
Geliyor.
Ah geliyor Batı. Batı.
Aferin oğlum.
Aferin. Aa, çok hızlı. Bravo sana. Bravo sana.
Aferin oğlum.
Abi geliyor Batı. Abi. Çok sinirlendi Batı. Batı çok sinirlendi.
Hadi bir daha. Sen de. Sen de altta.
Ah düşmüş, alta gitmiş. Hah, al bakalım. Yavaş babası. Gol mu? Aa, gol attı yine benim oğluşum. Bravo. <laughs> Gaza geldi.
Ay gol oldu.
<laughs>
Hadi. Al bunu. Allah. Şeyle vur. Şey, onunla vur.
Elinin olmaz anneciğim. Anne dayanamadı şu an. Aa! Gol attırmamaya uğraşıyor.
Ben çekeceğim anne.
Ah be!
Ben çekeceğim.
Sen mi çekeceksin? <laughs>
Ben ben
Sinyal verdi.
Batı, neye bindin anneciğim? Bu ne? Kamyoncu mu oldun Batı? Kamyoncu mu oldun? Peki bu ne? Aa!
Bak.
Kornası.
Çek babacığım.
You are such an excellent truck.
şey.
Bak çek kornayı çek burada.
Keep to your own lane.
Çek. Bırak, gördün mü?
Turn on the wipers.
Kornası.
You are such an excellent truck driver. You are such an excellent truck.
Ne konuşacağım anne?
Evet. Buradan çek kornayı. Korna burada. Çekin inek çekin.
Çekil.
<laughs>
It's getting dark. Turn on the headlights.
Şeyleri yak diyor.
You are such an excellent truck driver.
Gada da gada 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 gidiyoruz.
Neden konuşamıyorum?
Bunu çekmen lazım korna çalması için. Çekmiyor. Şu şu.
Kolu çekersen ses geliyor anneciğim.
Keep to your own lane.
Çekil.
Gel.
Bir tane hop.
Bitti mi?
Aa, ne anne?
Bitti babacığım. Bir daha vur.
Batı şimdi kaleci minyona gol atmaya çalışacak.
Çıkartamıyoruz onu. Çıkartma. Çıkartmadan onu.
Hadi Batı. Aa, o top içeride olmalı anneciğim.
Oğlum çıkartma içeride.
Ha şimdi. Aa, gol attı. Bir daha, bir daha.
Bir daha çıkart.
Çıkartmadan anne.
Bir daha.
Aferin küçük futbolcu.
Bir daha vur.
Hadi.
Çıkartmadan, çıkartmadan.
Çıkartırsan ama olmaz.
Çıkartmadan vur. Gol! <laughs> Bir daha. Bir daha.
<laughs>
Aa Batı bak bir şeyler veriyor sana burada. Gol attıkça bilet veriyor bak. Bir daha vur babacığım. Vur anneciğim sen de. Vur.
Vur hadi.
Bir daha.
Ah be.
Açamadı.
Bitti mi?
Aa bitti. Çoktan bitti.
Ya biletlerimiz var mı? Evet, süper. Batı kazandı bunları yine.
Al bakalım Batı.
Beğendin mi Batı? Batı.
Onları geri çoktan bitti.
Oo, daha da geliyor bilet.
Selam dostum.
Uhu! Batı.
Geliyor, bu gidiyor.
Kuşları gördün mü?
Seni seni diyeceğim.
Aa, çok az vaktimiz kaldı Batı.
Kaçamadı.
Bitti.
Neden? Neden?
Kaybettik. Kaybettik. Game over oldu.
Biz kaybettik sadece.
Olsun ya, ne oynarız? Başka oyun oynayalım.
Hadi anne.
Gel başka arabaya gidelim.
Batı. Eğleniyor musun?
Batı şuraya girmek ister misin?
Babam kucak.
<laughs> Batı da atmak istiyor Taner. Bakalım Batı atabilecek mi basket? Hadi bakalım.
At babacığım. At sen de oğlum. At hadi.
Buradan.
We're in the final seconds of this electrifying contest.
Oğlum.
We're in the final seconds of this contest.
Aa, şimdi beraber. Ben seni kaldıracağım. Hadi.
The history books.
Oley.
We'll see you next time on Hypershoot.
Biletler veriyor. Bekle. Uhu. Aa, kaç tane basket attıysa o kadar. Oynayalım mı bir daha? He?
Kopacak şimdi. <laughs>
Aa, burada da var biletler var. Bu nasıl binmek lan?
Hazır mısın? Bu nasıl binmek A T V? A T V mi bu? Motor. Hadi.
Evet.
Okuttum.
Hadi başlıyoruz.
Yayılarak oynamayı seviyor benim canım oğlum.
Başlıyor.
<laughs> Ay çok heyecanlı.
Buna bas.
Şimdi karlı mı? Yok.
Bir daha bas.
Kazanacak mısın?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Kazanmasan da olur anneciğim.
Hadi starta bas.
Dert etme bu kadar. <laughs>
Bir daha bas. Başlıyor.
Başladı hadi. Hadi bakalım. One.
Aferin oğlum. Aferin babacığım. Başak. Geriden çeksene şöyle. Çok iyi ya.
<laughs> Kazanmak için her şeyi deniyor şu anda Aslan Batı. <laughs> Niye kuşum ya?
Aferin oğlum. Aferin sana. Yürü. <laughs>
Ne oldu?
Nitro. Wow. Bas. Woohoo. Hah işte böyle. Sallanıyor değil mi? Çok iyi. Evet. Bir daha bas. O da bas. Böyle daha mı iyi kullanıyorsun?
Sanırım bitiyor. Üç, iki, bir ve sıfır. Time's up.
Biz kazandık. Batı! <laughs> Durdursun mu abi? Aha, durduralım bence. Dada!
O ona yeter.
Yeter yeter aynen. Aferin. Teşekkür et abiye. Abiye teşekkür et.
Bir daha.
Geldi su. Teşekkürler.
Batı, çok acıktın mı anneciğim?
Evet.
Ne yiyeceksin şimdi?
Güzel.
Evet, biz seninle birlikte vejetaryen pizza yiyeceğiz, değil mi anneciğim?
Çok güzel.
Nasıl pizza yiyeceksin Batı?
<laughs> Hesabı sen mi ödeyeceksin? Hesabı sen mi ödeyeceksin?
Edeceğim.
Tamam, bekliyor musun şu anda? Evet. Abiye söyledik, gelecek birazdan.
Afiyet olsun sana. Okudu. Harbiden ödedin ha hesabı.